Allah o inanan kişiyi onların kurdukları kötü planlara karşı korumuştu. Ancak Firavun ailesini ise azabın en kötüsü kuşatmıştı. Onlar sabah akşam ateşe sunulacaklardır. Kıyametin kopacağı gün Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denilecektir. İnkar edenler ateşin içinde birbirleriyle tartışırlarken, zayıf olanlar büyüklük taslayanlara derler ki, biz size uymuştuk. Şimdi siz şu ateşin bir kısmını üzerimizden kaldırabilir misiniz? Büyüklük taslayanlar da derler ki, biz de hepimiz ateşin içindeyiz. Çünkü Allah kullar arasında böyle hüküm vermiştir. Ateşte bulunanlar cehennem bekçilerine derler ki, Rabbinize dua edin de hiç değilse bizden bir gün azabı hafifletsin. Bekçiler, elçileriniz size açık kanıtlar getirmediler mi derler. Onlar da evet getirmişlerdi derler. Bekçiler, öyleyse kendiniz dua edin diye cevap verirler. Oysa inkar edenlerin ahiretteki yalvarması boşunadır.